Özlem ne yapıyorsun şimdi?
Şu köşeyi elim uzamıyor diye bırakacak oldum ama gözüme batıyor. Hanımların da gözüne batacağını düşünüyorum.
Tamam, ne yapacaksın şimdi? Çıkabilecek misin dolabın üstüne?
Ya Allah bismillah diyeceğim çıkacağım.
Haydi bakalım, Özlem dolabın üstüne tırmanıyor efendim.
Hop bismillah.
Ya şu kıza bir de diyorlar ki sen iş yapamazsın. Gör gör şu kızı gör.
Utanın.
Mutfakta temizlik hummalı bir şekilde sürerken Özlem Hanım şekilden şekile girerek mutfak dolaplarını bir güzel aklayıp paklıyor. Dolapların içlerine de giren yarışmacımız hiçbir detayı atlamamak için büyük çaba sarf ediyor.
Allah'ım şu an donuyorum arkadaşlar. Oh, şu an kar yağışının olduğu haftadayız ve felaket bir soğuk var. Ve ben o soğukta çıktım. Yani avcıların orta, burası neresi? Bahçeli evlerin ortasında cam terliyorum. Ya temizlik uğruna nerelerde neler yapıyorum. İnşallah kadir kıymet bilirler. Bak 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 bantı mantı kazıyorum ha. Oh. Allah'ım kulaklarım üşüdü. Ah. Bak bu camdaki bant lekelerini yağ sökücüyle söküp ondan sonra terleyebilirsiniz. Çok güzel, çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Şu an oh bak hızlıca terledim. Güzelcemesine bak şu. Oh nasıl esiyor arkadan. Allah'ım ciğerime işledi soğuk.
Kadir, tulumun havalandı.
Tulumum havalandı. Allah'ım sen sokaktakilere yardım et. Kimseleri evsiz barksız bırakma. Ay. Yani bakın biz dayanamıyoruz, o hayvancağızlar nasıl dayansın? Kapınızın önüne karton kesin koyun, bir şey yapın. Ah. Sadece Müslümanlık insanlar için değil, hayvanlara da acıyın. Cidden havalar çok soğuk zavallımlar. Bir karton kutunun içine serin bir eski battaniye. Koyun hayvanlar bir sıcak sıcak yatsın. Ay. Evet. Evet, eviniz bu kadar kirliyse ama hava soğuk, siz cam silemiyorsanız çağırın ben silerim abi. Siz dert etmeyin. Aşağıda geçen adrese lütfen başvuruda bulunun. Gelelim bir güzel sizin de evinizi temizleyelim. Şöyle eleminizi, kederinizi atalım efendim. Camlar ayna kimin oldu? İçim neşeyle doldu. Oh, herhalde bu camdan sonra Süreyya Paşa göğüs hastalıklarına beni yatırırlar. Çünkü zatürre teşhisi konulacağını düşünüyorum bana. Ah, ah.
Kadir, hava çok soğuk, ben gidiyorum.
Sen git hemen donayım. Camınız batmıyor sizin, yeter yürü. Yürü dondum. Oh.
Özlem Hanım, orası çıkmıyor mu?
Çıkmıyor. Yaklaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şurası bembeyaz oldu ama şurası sapsarı gitmiyor. Bunun herhalde yapışkan bir bant çekiyorlar sanırım. Onun herhalde özelliğinden o. Kadir Bey daha iyi anlar.
Ne dedin kız anlamadım.
Bakın şurası bembeyaz oldu ama şuraya ne yaptıysam çıkmıyor. Bu bant yapıştırıyorlar.
Bir şey diyeceğim, o suntanın eskimiş, onu çıkartamazsın. Onunla uğraşma, gözünü seveyim.
Değil mi?
Ha, yağ kalmasın, terlesen.
Aynen, ben de onu biliyorum. Yok yok, hiçbir şey kalmadı.
Ha.
Yağma, hiçbir şey kalmadı.
O mobilya kendi eskimiş artık. Mobilya eskimiş.
Mobilyada değil de buraya ben bant çekiyorlar diye biliyorum. Mobilya şey suntalara değil mi? O bant çıkmıyor.
Kadirciğim, hadi biz tuvalete deterjan dökmüştük ya. Diyorum ki gidip sifonu çekip bir baksak mı acaba? Bakalım kirler çıkmış mı?
Çünkü bütün set arkası şu anda sıkışmış. Sifonun içindeki mavi deterjan gitmesin diye kimse sifonu çekemiyor.
Kadir biliyorsun ücra bir yerdeyiz. Yakında başka tuvalet de yok.
Evet, biraz daha oranın sifonu çekmezsek set prostat olacak. Tamam dur, geliyorum dur.
Rica ediyorum bakalım. Rızanız var mı Özlem Hanım?
Hayır, çektirtmem.
Allah size çektirmesin sonra.
Yalnız bütün set sıkıştı. Çekmedik, dış ses kendi sıkışınca. Onun ağzı nasıl köpürmüş gördün mü? Nasıl köpür köpür. Çekeyim mi? Dur.
Çekecek misin?
Bir saniye şu fırçayla Nazmi. Ay bakar mısınız, fırçaya dondu bak.
Feci feci.
Evet çekiyorum. Bak ortası nasıl açılmış gördün mü? Sen icadını gör. Ben üstüne tekrar dökeyim onu.
Hadi git artık.
Hadi şey bey görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.